AutoCAD Mechanical, ilişkisel düzenleme adı verilen önemli bir başka yeteneği daha sunmaktadır. Bu dosyada buna bakacağız. Öncelikle çiziminizin altında Structure denilen bir düğme yer alır. Eğer bu mavi ise Structure özelliği açık demektir. Buna bastığınızda eğer bu şekilde bir diyalog kutusu ile karşılaşırsanız bu çizimde tanımlı bir mekanik yapı olduğunu anlarsınız. Çalışma alanını Structure olarak ayarlıyorum ve browser penceresinde dikkat ederseniz bir bileşen tanımlı. Bunu işaretleyip sağ tuş menüsünden Delete dersem eğer bu bileşenin tanımını ve çizimdeki örneğini kaldırmış olurum. Şimdi Structure ya da mekanik yapı özelliğini kapatmam mümkündür. Çalışma alanını tekrar Mechanical olarak ayarlıyorum ve ilişkisel gizleme konusuna bakalım. İlişkisel gizleme özellikleri Home şerit menüsünün altındaki Detail kısmında yer alır. Burada Create ve Edit olarak iki farklı komut yer alır. Create komutu ile öncelikle bir iki boyut ilişkisel gizleme durumu oluşturalım. İlk olarak sizden ön planda yer alacak nesneler sorulur. Buradaki dikdörtgen profil işaretlenir. Bunun dışında buradaki civata baş kısmı işaretlenir. Onun altındaki delik işaretlenir ve en sondaki civata baş kısmı işaretlenir. Enter ile devam ettiğimizde Mechanical otomatik olarak arkada kalan nesneleri farklı bir çizgi tipiyle ve renkle belirtir. İki tane farklı seviye vardır. İlk seviye ön plan nesnelerin olduğu seviyedir. İkinci, ikinci seviyede bunun arkasında kalan nesneler anlamına gelir. Dolayısıyla ön plan, onun arkasında değişik nesneler, onların arkasında da farklı nesneler tarzında daha karmaşık ilişkisel gizlemeler yaratılabilir. Buradaki diyalog kutusu bize gizleme durumumuzu ya da gizleme özelliklerini ayarladığımız diyalog kutusudur. Seviyeler arasında nesnelerin taşınması da burada mümkün olmaktadır. Bir nesneyi ön plandan arka plana, arka plandan ya da ön plana almanız mümkündür. OK ile devam ettiğinizde komuttan çıkarsınız ya da diyalog kutusunun ek özelliklerine orada klik ile bakabilirsiniz. Seviyeler seçilebilir. Daha gelişkin ayarlar bu kısımdan yapılabilir. O seviyedeki nesnelerin seçilmiş olmaktan çıkartmak için farklı bir bölüm bulunmaktadır.
Buradan bulunduğunuz seviyedeki nesneleri işaretleyip o seviyeden arka plan ya da ön plan durumundan çıkartmanız mümkündür. Şimdi bizim yapmak istediğimiz aslında bir başka seviye daha oluşturmak. Buradan öncelikle seviye iki ya da arka plan nesnelerin altındaki nesneler kaldırmak için ilgili ikon işaretlenir ve delete ile kaldırılır. Şimdi arka plan nesnelerini ayrıca seçelim. Buradaki üç doğru parçasını işaretleyeceğim. Alt, ken alt kenarı da aynı şekilde göstereceğim. Buradaki deliği seçiyoruz. Buradaki deliği de seçiyoruz. Buradaki deliği de unutmamamız gerekiyor. Ve en sonunda buradaki delik. Enter dediğimiz an dikkat ederseniz arka plan nesneleri bu şekilde değişmiş oldu. Gizleme durumu da buna göre farklılaştı. AutoCAD Mechanical otomatik bir şekilde ön plan nesnelerinin altında kalan nesneleri çizgi tipinin ve rengini değiştirdi. İkinci bir başka seviye daha tanımlamak için New Level butonu ile yeni bir seviye belirleyebiliriz. Bu seviyedeki nesnelerin seçimi bu şekilde işaretleyerek gerçekleştirebiliriz. Böylece ön plan, ön planın arkasında başka bir grup nesne ve onun arkasında, arkasında ise başka bir grup nesne tanımlanmış oldu. OK ile bu gizleme durumunu kabul ediyorum. Çalışma alanını Structure konumuna ayarlıyorum. Ve burada yapmış olduğumuz gizlemenin Mechanical Browser penceresinde yer aldığını görüyorsunuz. Buradan da aynı şekilde gizleme işlemleri kontrol edilebilir ve düzenlenebilir. Siz istediğiniz düzenlemeleri de buradan gerçekleştirebilirsiniz.